İlişkilerde sınır nedir ve gerçekten sağlıklı sınırlar nasıl konulur? Sınır bir çizgi değildir. Bir duruş, bir kimlik beyanıdır. Ne hissettiğini bilen bir insanın karşısındakine sessizce söylediği şeydir. Ben buradayım, burası benim alanım ve ben buraya özen gösteriyorum. Ama çoğumuz sınır çizmenin sevgisizlikle karıştırıldığını öğrendik. Ya fazla verici olduk ya da hiç vermemeyi marifet sandık. Oysa sınır koymak sevmemek değildir. Aksine kendini ve karşısındakini sağlıklı bir şekilde sevmektir. Peki neden sınır koyamıyoruz? Çünkü sınır koymak çoğu zaman korkutucudur. Reddedilmekten, sevilmemekten, terk edilmekten korkarız. Bir şeyden rahatsız oldum dediğimizde karşımızdakinin gideceğini zannederiz. Ama gerçek şudur. Kendi sınırını çizmeyen insan bir gün başkasının çizdiği çemberin içinde kaybolur. İnsan kendini kaybettiği yerde başkasını da sevemez. Sevgi başkasına ait olmak değil, kendine kalıp birlikte yürüme halidir. Peki bu korkuların kaynağı ne? Birçoğumuzun çocukluğu, hayır demek ayıptır, öfke kötü bir duygudur, sen sus büyükler konuşur cümlelerinin gölgelerinde geçti. Sonra büyüdük ve sınır çizmenin bencilce olduğuna inandık. Ama sağlıklı bir sınır başkalarını dışlamak için değil, kendini koruyarak ilişkiyi daha sağlıklı kılmak içindir. Peki sınır ne demektir? Sınır, ben bunu istemiyorum diyebilmektir. Bu şekilde konuştuğunda kendimi kötü hissediyorum. Beni bu tonda aramanı istemiyorum. Benim için şu şu konular mahremdir diyebilmektir. Sınır duvar değil, şeffaf ama geçirgen bir zar gibidir. Ne her şeyi içeri alırsın, ne her şeyi dışarıda bırakırsın. Süzersin, seçersin, korursun. Ve sınır koymak sadece hayır demek değildir. Bazen evet de diyebilmektir. Gerçek bir evet, içinde hayır deme özgürlüğü olan bir evettir. Aksi halde evetin içi öfkeyle, suçlulukla, bastırılmış kızgınlıkla doludur. Sınır koymanın ilk şartı kendini tanımaktır. Çünkü kişi ancak nerede zorlandığını fark ederse oraya sınır koyabilir. Kendine şu soruları sorabilmelisin. Ben ne zaman rahatsız oluyorum? Hangi davranışlar beni yoruyor? Nerede kendimi değersiz hissediyorum? Ne zaman kendim olmaktan çıkıyorum? Cevapları buldukça içindeki pusula yeniden çalışmaya başlar. Ve işte o zaman hayır dediğinde suçluluk değil, öz saygı hissetmeye başlarsın. Unutma, sınır karşındakine değil, önce kendine çizilir. Kendi içindeki kaosa bir düzen verdiğinde ilişkilerdeki dengesizlikler de kendiliğinden netleşir. Peki nasıl sınır koyabiliriz? İşte şimdi en kritik noktalardayız. Sınırlar açık, sade ve net olmalıdır. Galiba bu yaptığın hoşuma gitmedi Bu davranışın beni incitiyor, lütfen tekrarlama demelisin. Kendinden emin ama saldırgan olmadan. Bugün rahatsızım deyip yarın aynı duruma göz yumarsan karşındaki seni değil çelişkini duyar. Tutarsız sınır hiç sınır değildir. Sınır koyarken karşı tarafı değil kendi duygunu sahiplen. Sen hep beni görmezden geliyorsun değil, bu şekilde konuştuğunda kendimi görünmez hissediyorum. Çünkü duygu senin ifade biçimin, senin sorumluluğun. Sınırlar ilişkiyi bitirir mi? Hayır, sınırlar sağlıklı ilişkiyi bitirmez. Sağlıksız bağımlılığı bitirir ve bazen biten şey zaten sağlıklı değildir. Unutma, gerçek yakınlık iki ayrı bireyin kendi kimliğinde bir arada kalabilmesidir. Birbirine yapışmış, sınırları kaybetmiş, nerede bitip nerede başladığını bilmeyen iki insan yakın değil, sadece karmaşıktır. Ve bu karmaşada bir gün öfke, kırgınlık, kızgınlık patlak verir. Bu yüzden ilişkide sınır koymak aslında ilişkiyi yaşatma cesaretidir. Sana şunu sormak istiyorum. İlişkilerinde gerçekten var mısın yoksa var olmak için kendinden ne kadar vazgeçtin? Unutma, sınır seni senden çalmayan ilişkilere açılan kapıdır. Ve bu kapıyı sadece sen açabilirsin. Ben uzman klinik psikolog Ezgi Kılavuzoğlu. Eğer sınır koymakta zorlanıyor, ilişkilerde kendin olarak kalmakta güçlük çekiyorsan bunun bir çözümü var. Psikolojik destek almak yalnızca bir ihtiyaç değil, bir cesaret göstergesidir. Kendine ve sınırlarına iyi bak. Görüşmek üzere.